He.
Seni çok beğeniyor.
Çok
Takip
Allah razı olsun.
beğeniyorum.
Sağ ol teyzem.
ediyor seni.
Ağladım vallahi, oynarken ağladım seni.
Allah razı olsun teyzem benim ya.
Vallahi bak.
Dualarını eksik etme sen.
Çok her gün her gün dua edeyim zaten.
Allah Allah razı olsun.
Namazımda her gün dua edeyim.
Allah bin kere razı olsun.
Allah.
Romanız. Evet. Sizi çok destekliyoruz.
Tamam kardeşim. Sağ ol, Allah razı olsun.
Gerçekten sizi de çok seviyoruz. Roman Mahallesi olarak gene sizin arkanızdayız.
Ufacık şu dükkanda her gittiğimde beş yüz bin lira su parası veriyorum. Aldığım su da bir ton su. yüz liralık su yüklüyorsak gerisi vergi.
Biz bu seçimde şunu oylayacağız. Bir beş yıl daha bunu yaşayacağız mı, yaşamayacağız mı? Eskiden ne diyorlardı? Hava bedava, su bedava diyorlardı.
Su bedava. Ekmek elden su gölden diyorlar.
E artık göl de kalmadı, su da kalmadı.
Gölde kalmadı.
İnşallah artık hava bedava, güneş bedava, su bir lira. Bedavadan bir lira pahalı. İki İbrahim'in arasında dilek tutalım o zaman.
Tutalım valla.
Dileğimizi tutuyoruz. Hayırlısıysa, Allah hizmet etmeyi bizlere nasip edecekse hem Ahmetli Belediye Başkanlığı hem Manisa Büyükşehir Belediye Başkanlığı koltukları bizlere nasip olsun.
Amin inşallah başkanım.
Eğer hizmet edemeyeceksek, şu anki yöneticiler gibi olacaksak Allah bizlere nasip etmesin o koltukları.
Amin başkanım.
Hayırlısı olsun.